Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet biz bugün bir oyun aldık.
Modunu
MODUNU BUL. Bugün bunu oynayacağız. Değişik kartlar varmış. Yazılara göre görseller paylaşıyoruz. Oyunu kurup geliyoruz. Arkadaşlar böyle bazılarında yazılar var. Yazılara göre görseller paylaşıyoruz. En güzel görseli, en uygun görseli paylaşan kazanır. Hadi bakalım.
Ben de ben de Ben.
Ee, şöyle yapalım. Yazıları zaten karıştırıyoruz sadece.
Ben, ben de bunu karıştırayım.
Ömer Ali sen karıştır. Sen de onu karıştır.
Ablam da dağıtsın.
Hmm, ablan da dağıtsın.
Aa burada bu ne? Ya da ben
Tamam hadi.
Bunu çıkar.
dağıtayım mı?
Anneciğim hadi karıştır.
Burada kart var. Tamam ver o zaman onları.
Ömer Ali karıştırdıysan bana ver.
Dokuz.
Karıştırma tamamlandıysa.
Onu da çevir.
Aynen tamam lan.
Tamam. Bunu bu şekilde ters çevirdik. Halime
Al.
Ver bana, ver bana. Bırak kartları ben dağıtıyorum. Bırakın bakalım.
Bir, iki, üç yap. Ablam dağıtacaktı.
3, 4.
Ya bu ne ya? Evet. Ablam seninkini gözüküyor.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ya bana aynısı gelmiş ya.
Halime İra lütfen açma.
Bana aynıları gelmiş.
Açma.
E, Beni gülünce benim de gülme geliyor.
Bu benim mi?
Evet.
Yok ya kötü bir tane çıktı.
Bunlar ne ya? Bu da benim.
Bir şey diyeceğim. Şu an karıştırdım ben.
Evet anne sen Ömer'e iki tane verdin bana bir tane verdin.
Kimin?
Bu.
Sen yanlış veriyorsun.
Benim,
Hayır, sen aldın o tarafa.
benim altı tane var.
Ama sen Ömer'e az önce iki tane vermiştin.
Ömer bu senin.
Altı tane var. Şu an
Sayın bakalım kimde kaç tane var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bunu açmadık.
Sekiz.
sekiz. Sekiz.
Sekiz bende de sekiz. Bende de sekiz.
Ama 8 olamaz. Bir tane fazla. Biriniz yanlış saymış olabilir misiniz?
Hay bir.
Açmasan görselleri.
Dur şimdi.
Görselleri göstermeyin.
Bir. Bir.
İki, üç,
İki. Üç. Dört.
sekiz. Yedi.
Beş.
Yedi mi lan?
Altı.
Lan lan konuşmuyorum.
Yedi.
Sekiz.
Sekiz.
Ömer Ali.
Gel ben beni yedi.
Bir dakika. Üç.
Benim aa ben ben onunkini almıştım. Gel ben onu yedi. Ben sekiz.
Ben o zaman doğru saymışım.
Yedi
Canım benim.
Neyse Ömer'i
yedi benim yedi.
Al. Tamam mısınız?
Evet.
Halime İra herhalde kartlardan çok memnun değil.
Çok iyi şeyler var.
ben yani
Ya bu ne ya? Bu benim babam hasta olunca gibi.
Hazır mısınız?
bu da deli. Evet.
Bundaki yazıyı beğenmediğim için es geçtim. Okuyorum.
Evet.
Oku.
Telefonumu bulmak için eee, evi alt üst ederken elimde tuttuğumu fark etmişimdir. Fark etmişsindir.
Çok, çok var. Bayağı iyiler var bunun.
Evet, hadi kim başlıyor başlasın.
Başladım.
Ya düştü kağıdım.
Ev var.
Eyvah.
Bu çocuğun adı bir ev var bu arada.
Amine İkra'nın.
Halime Hira'nın.
Ömer, ay yok benimki bence ya da Hira'nınki.
Bir dakika. Ömer Ali'nin attığı.
Bu hiç alakalı değil.
Yo alakalı.
Ne yazıyor bunda?
Uyuyor. Be şaşkın değil.
Alakalı.
Bilirdim böyle olacağını. Ben bunu daha çok beğendim.
Anne bu her şeye uyuyor.
Ama hayır bence evet Ömer bence kiminki?
Tamam her şeye uyduğunu biliyorsam buna da uyacağını biliyorsundur diye
Benimki.
Benimki.
Bence
düşünüyorum.
Kimi seçtin?
benim. Bence benim.
Kimi seçtin?
Hmm.
Bence benim ama Hira'nınki diyor ki Hira böyle yapıyor anne.
Gösterdim yakala.
Ben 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 ben.
Ama gerçekten hani benim nezdimde benim nezdimde Hira'nınki.
Ama benimki bence. Tamam
Yani
Tamam.
arkadaşlar da bence yoruma yaz.
gerçekten hani o kart sizde o kart sizde olmuş olsaydı emin olun o kartı seçerdim.
Benimki biliyordum böyle olacağını.
Ve kazandı.
Tamam. Ama Anne biz seçebilir miyiz?
Bir tanesi. Elinde telefon
Gerçekten.
Biz seçebilir miyiz?
varken biliyordum diyor ne alaka? Hayır ya annem
Biz seçebilir
Şimdi sevgili ve flörtlükle alakalı bazı kartlar var.
seçti mi?
O yüzden onları es geçiyorum.
Bizim yaşımıza göre değil.
Evet hadi oku.
Ömer biraz
Senelerdir vegan olan arkadaşını ocak başında görmüşsün.
Vegan. Tamam.
Vegan ne demek?
biliyorum. Ee, yani et yemeyen, hayvanları tüketmeyen.
Şey diyet. Ee, şey bir de şey e, neydi onun ismi?
Tam bile bilmiyorsan geç.
Salata bir şey vardı.
Ee, hiçbir şekilde tavuk, et, balık yemeyen demek.
Ben anlatayım. Evet. Yani hayvanları yemeyen.
Senelerdir vegan olan arkadaşını ocak başında görmüşsündür. <laughs> Ömer Ali'nin. Ama ben kartı göstermedim. Ömer Ali'nin kartı. Dur. <laughs> Halime İra'nın kartı.
Ama komik benimki bence.
Benimki bence.
Ömer Ali. Bu da Amine İkra'nın.
Komik ama ben benimki böyle bakıyor.
Ben bunu atacaktım aslında.
Şaşırmış gibi benimki.
Gösterme. Ben Aykut Elmas kadın halinde atacaktım.
Bence Ömer Ali'ninki. Bence.
Bağırma, bağırma.
Bence.
Bağırma. Bu ne ya?
O zaman 1 1 0.
Bence anne. Yanlış seçiyorsun. Yanlış seçim yapıyorsun.
Ben belki de arkadaşlar videonun altına belki yorum atar.
Hadi. Ben devam. Çek.
Yok es mi geçiyorum?
Bu biraz şey, e, okuyayım anlamadıysanız farklı bir karta geçeyim.
Tamam oku. Oku. Ne yapayım?
Tatil videolarını yedeklerken mobil veriyi kullandığımı fark etmiştir.
Yok ben yok. Ha biliyorum mobil veri kendi şeyi.
Evet, Wi-Fi'ye bağlanmadan kendi internetini kullanmışsın ve internetin gitmiştir.
Yani
Bak bir tane var.
Bunu atalım mı farklı bir kart seçelim mi?
bence farklı, farklı, farklı,
Atma, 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 atma.
Bu olsun mu?
farklı.
Evet atma.
Olsun, tamam.
Olsun. Ne olmasın?
Olmasın, olmasın anne, olmasın.
Olsun, olsun.
2'ye 1,
Olmasın.
Olmasın.
2'ye 1, 2'ye 1.
Olmasın çok saçma.
Bakıyorum.
Ay bir tane kartla her şey uyacak.
Benim de.
Evet okuyorum. Pazar sabahı komşum matkapla duvarı deliyordur.
Aha bizim komşu, bizim komşu. Bizim komşu var.
Bizim komşu.
Amine İkra'dan geldi. Ömer Ali.
Ya ben ben.
Ben de. Ben. Ben.
Ben. Ben.
Çok ayıp.
Hira kendini atmış anne sayılmıyor.
O ne demek? O ne demek? Ay saçmalama lütfen.
Benimki.
Lütfen. Az önce bir şey söyledin. Özür diler misin kardeşim?
Özür dilerim.
Hadi.
Tamam mı anneciğim?
Kiminki?
Bence Hira ağladığı için Hira'nınki bence.
Bak ama gerçekten çok gereksiz oldu. Ama hayır. Hira ağladığı için Hira'nınki. Hira senin yüzünden ağladı.
Bence bu.
Evet.
Bence bu.
Yani burada senin hatan var.
Bence de.
Oyunla alakalı bir şey yok değil mi anneciğim? İyi misin?
Ya altı bir şey dedik ya.
Tamam.
Hiçbir şey anlamıyor.
Ömer Ali.
Birden.
Hı. Hangisi Ömer'in bu mu?
Ömer Ali'yi seçiyorum.
Ya yanlış seçiyor anne.
Senin kartın da güzel ama hani pazar sabahı Ömer'in kartı.
Abi yere bitmiş.
Komisyoner çekiyor.
Çok ayıp, çok ayıp.
O da parmak çekiyor.
O zaman ben şimdi alayım.
Ömer, Ömer Ali 2, Halime Hira 1.
Ben sıfır. Ben sıfır.
Yani sen yanlış
Seni seçtim ya.
Her bir tane.
seçiyorsun.
Evet, seni seçmedim.
Hepsi benimki.
Hayır anne böyle seçiyor. Ye.
Yani yanlış seçiyor.
Doktor Ali Vefa.
Tövbe estağfurullah.
Doktor Ali Baba.
Ya ne diyor ya bu?
Ne o? Ne o?
Doktor Hekim Bey.
Başlıyorum.
Başla.
Başla.
Yeni başladığım hobiyi heyecanla anlatırken bir arkadaşımın bunun modasının çoktan geçtiğini söylemiştir.
Bir dakika. <laughs> Ama bu iyi.
Evet, bu iyi. Beğendim ben.
Ömer atsın.
Neydi?
Hemen tekrar okuyorum.
Ben okuyayım.
Yeni başladığım hobiyi heyecanla anlatırken bir arkadaşımın bunun modasının çoktan geçtiğini söylemiştir.
Hadi bu da olabilir.
Ömer alsın. Oh
Bence ben.
Tamam.
no.
At bakalım, at bakalım, at bakalım.
Ben ikisinden anne hangisini atayım sence?
Bence
Bunların ikisini.
Bence ben ama anne beni seçiyor.
Bana gösterme ama ben hani seçiyorum ya.
Benim çok iyi.
Al.
Bence ben bence ben anne. Bu
Bence sessiz
Ben.
sefer bence.
kalma.
Şimdi Halime Hira'yı da bekleyelim.
Ama bence ben.
Tamam.
Bence ben.
İki tanesi arasında fark
Ya Anne
Tamam.
var.
bunlar artık beni seçmezse yani delireceğim.
Ya bir tane var her şey uyacak. Tipe bak aklına.
Benim de var.
Tının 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 attı.
Bence ben. Bu benimki. Bu Ömer'inki.
Evet.
Bu da ablamınki.
Bence ablamın.
Bence ablanınki.
Oh çok şükür yarabbi.
Bir, Ama bir, iki, bir.
Ha canım.
Yok bir şey yok.
O zaman 24 tane.
Ama
O zaman bunlardan 24 tane var.
Ne
8,
hı hı.
bakıyorsun ya?
16, 24 evet.
Anne bak bir, iki, bir.
Hı hı.
Bir, bir.
Hayır o iki.
Şöyle kartlar çıkıyor.
Hayır birim Hira birim ama annem
Ben ben iki.
Yani yaşıtlarına uygun olduğunu
beni seç dedi. Ben birim. Birim.
İlk sen sonra ben sonra ben sonra sen.
düşünmediğim için bunları es geçiyorum.
Hayır ben bir.
Yani mesela
Ben bir. Ben, ben iki.
Sen e, iki bir bir.
karar verdiniz mi kimin bir iki olduğunu? Ben söyleyeyim mi?
Bir, bir, iki. Ben ikiyim.
Evet.
E, ablamla ikiye bir.
Evet doğru.
Evet.
Tamam.
Bunu da oku bakalım. Onu okudum.
24, 16, o artık
Şimdi okudum.
Yok.
Bakayım oraya.
geride kaldı.
Hayır.
Hayır eğer okusaydım.
Çektiğimiz kartlar buranın altında ya. <clears throat> Evet. Bir tane okuyorum. Sınıfta en düşük notu sen almışsındır. Haydi bakalım.
Anne bir şey benim bir tane uygunsuz, uygunsuz var ya onu çıkartabilir miyiz?
La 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 lam.
Benim bizim yaşımıza göre olmayan.
Bakalım. Hayır.
Bizim yaşımıza
Bakayım.
Şöyle.
göre olmayan.
Mor bakayım.
Tamam. Amine İkra'dan bir kart es geçiyoruz.
Bakayım.
Bakayım anne.
Şöyle.
Bir puan alıyorum ama.
Bak.
Çok akıllısın sen.
Evet.
Bak bak.
Çok akıllısın.
Tamam tamam ben bunu attım.
Ay bak bak.
Tamam.
Aykut Elmas.
Aa.
Ömer, Ömer ne yapıyorsun? Aykut Elmas'ı bir de ben attım.
Aykut Elması o attı zaten.
Bu benimki.
Hira sende sıra.
Bu ev Messi.
Niye kartlarını açık bıraktın?
Bunlar şey değil mi? Ha, unuttum ya bir şey olmaz.
Sıra Hira'da.
Zaten alırım ben.
Üç tane kaldı.
Bunların ikisinde yine arası. Benim iki.
Haydi at bakalım.
Zaten o. Hira'da niye o kadar çok var? Üç tane var.
Benimki. Üç tane var. Bana de.
Ha.
Sen kartı bana verdin ya.
Evet doğru. Ben sana biraz dört tane var.
Uygunsuz olduğunu düşünerek.
Ama o şurada.
Şimdi hemen tekrar okuyorum. Sınıfta en düşük notu sen almışsındır.
Ben.
3 görseli paylaştık. Hemen söylüyorum.
Ben ben.
Bence kedicik.
Ne alaka?
Ben çıktım.
Ne alaka?
Ne alaka? Ne alaka? Ya anne ne alaka ya?
Haksızlık yap. Yürü git buna bak.
Buna bak.
Ya Ömer beni seçti.
Ben olmayacağım herhalde bu gidişle jüri falan.
Ya ama annem onu beni seçti.
Yok yok.
Bu arada e, ol, bence ben çoğunluk hile ne alaka ya?
Ama seni seçince ben de hile yapayım. Nasıl bu?
Ben hile mi yapıyorum?
Bu mu?
Yani evet yani ne- komiklik
Bu bence.
Bak.
anlamında bakıyoruz ya hani öyle
Böyle böyle duruyor.
Ay anlamlı anlamlı.
düşünmeniz gerekti.
Ya Ömer tamam.
Ama komiklik anlamda hani görsellerin esas amacı o zaten ya.
İlk başta da.
Hayır bununla ilgili bununla ilgili
Tamam.
Tamam yazıyla alakalı hani böyle komik olabilecek.
Tamam benimki de böyle duruyor.
Ne alaka? Ne alaka?
Benim
Evet.
Bak böyle.
Kediciyim artık ben.
Amına ke. Ne başıma Ne diyor?
Evet bence Halime İrhan'ınki. Devam ediyorum.
Tamam. Ne diyor?
Kalabalık kütüphanede ders çalışırken telefonum en yüksek sesli alarm çalmıştır.
Benim daha kalmadı.
Benimki var.
Allah'ım Allah'ım dur görmedim görmedim.
Benim.
Halime Hira'nın,
Bu benim.
Beni prenses peri sanıyor.
Ömer Ali'nin, bence İkra'nınki.
Tamam. Çok şükür yarabbim.
2,
İki.
İki.
2, 2.
Bir.
Benimki.
Bir.
İki.
Ha iki.
İki.
2 az önce seçtim ya kediciyi.
Oo iki iki. Bak bu hiç kaldı.
Ha evet.
Bu tontiş bu ayı. Benim bir tane kaldı. O da böyle yapıyor.
Benimki. Benimki böyle.
Şimdi
Benim sana bir tane kaldı.
Yapıyor.
Ha kedi.
okuyorum. <clears throat> Sürekli borç istediğin ama ödemeyen arkadaşın tekrar borç istemiştir.
Bu. Zaten başka kalmadı.
Sürekli borç verdiğin, sürekli borç verdiğin ama ödemeyen arkadaşın tekrar borç istemiştir.
Ne? Ne? Bu.
O ne?
Amine İkra'nın kartı.
Çünkü başka kalmadı.
Ver bakalım.
Bir tane kaldı.
Al anne.
No.
Tontiş. Tontiş.
Al anne.
Bir şey yok.
Bir tane kaldı benim zaten.
Doğru Ben seninki şu böyle böyle yap.
Siz yazıyı anladınız mı az önce okuduğumu?
Evet ben anladım.
Sizce en en, en uygunu bu değil mi?
Evet.
Evet.
Bu kim?
Ben.
Yani düşün bakayım vereyim mi gibisinden.
Neydi ki?
Bence bir bakayım anne yine.
Bak yazıyı
Neydi ki?
Ben.
Ama onun yerine ama onun yerine mesela şu olsaydı daha uyumlu olurdu.
Ben.
Ha yu-
ama
Başka olsaydı.
e,
bak işte o geçti.
Evet başka olsaydı.
O geçti. Şu an 3 kart üzerinden ilerliyoruz.
Bu muydu?
Ama
kütüphanede
Evet.
evet o zaman bu olurdu.
Bu değildi. Bu kütüphaneydi.
Kardeş, arkadaşına borç veriyordu diyor değil mi?
Canım benim bak karıştırdınız. O geçti.
Arkadaşına borç veriyordu.
Neden sı- sıra evet neden sıralamayı bozuyorsunuz?
İşte ben o.
Ha.
Kartları sürekli müdahale ediyorsunuz. Olmaz öyle.
Evet bence bu.
Ya anlamıyorsanız anlamıyoruz diyeyim.
Ben anladım.
Ben tekrar okuyayım size.
Ya Ben anladım.
Bak yazı buydu.
Bu da bence bu.
Bence Halime Hira.
ben bunu attım.
Tamam.
Ama benimki de uyumlu.
Düşünüyor borç vereyim mi vermeyeyim mi diye.
Şimdi Senin tane yok.
Halime Hira 3 2 2.
Bir, iki.
Allah'ım hadi ya. Bunu da bir tane koyacağım ya.
Ama benim kalmadı. Benim kalmadı.
Bir de ben atalım.
Ben kalmadı.
Okuyorum.
At oku.
Ben bir puan aldım.
O zaman tam 2 puan. İki kere seçtim seni.
Aa iki puan aldım. Dört oldum.
Hı hı.
Ben de ben üçüm.
Dördüm. Kim?
Hayır.
Yeni tarif denemiş, ailen yemeği yememiştir.
Anne bu dört.
Sen iki puan vermedin mi?
Ya bu hiç alakalı değil ya. Seni alakadar etmez diyor.
Gelecek.
Ömer Ali.
Seni alakadar etmez diyor benimki.
Seni alakadar etmezse o zaman Ömer Ali.
Otizmli ben kazandım dördüm.
Aa, hayır o dört değil. Anne sen de iki.
Ben iki, iki dedim.
Hayır. Anne o üç. Ben de üç. Üç üç.
Doğru. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir daha atacağız.
Hayır, bir dakika. Sen üçtün. Sen de üçtün, sen ikiydin.
Ya.
Şimdi senin kartın bir tane uygunsuz. Bir dakika.
Üç.
Bir tane uygunsuz gördüğümüz için kart. İkrayı otomatikmen çıkardık.
Çıkardık.
iki puan da kaldı. Sonra en son atılan şu iki kart üzerinden ama dinle, dinlemeniz lazım.
Bir şey diyeceğim.
En son atılan şu iki kart üzerinden ilerledik ve ben bunu seçtim. Bu da Ömer Ali'ydi.
Ha, ama anne
Ama bir şey diyeceğim.
Anneciğim lafımı, tabii lafımı tamamlayayım.
üç üç. Şey.
3 3'tü. Ömer Ali'yi seçtim ya ben şimdi. Kaç oldu?
Dört oldu ama Ömer iki değil miydi? Sonra
Hayır.
Ben
şimdi üç olmadı mı?
Anne,
ikiydim.
Şimdi üç oldu.
anne o iki değil.
Ömer de iki de üçtü.
O iki de üç oldu. Ben de üçüm. İki, üç, üç.
Tamam. Şimdi taş kağıt makasla kazananı
Hadi taş kağıt makas.
Üçte bitti.
belirliyoruz.
Üçte bitiyor.
Kazanana bir şey verilmiyor ki.
Üçte bitiyor.
Hadi bakalım. Tamam hadi. Başlayın.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ha tamam.
Taş, kağıt, makas.
Bir sıfır. Çok acayip ses çıkıyor.
Aa iki bir.
İki sıfır. İki sıfır. İki sıfır evet.
Taş, kağıt, makas. Bir iki.
Ay.
Aa iki iki.
2 2.
Taş, kağıt, makas.
Var mı? Aa! Dakika dur.
Dur da hadi. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Oyunun galibi Halime Hira tebrik ediyorum. Canım benim, canım benim, canım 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 canım. Seni de çok tebrik ediyorum. Çok güzel oynadın. De bakalım.
Benim ablam da çok güzel oynadı.
Ablan da çok güzel oynadı.
Anne.
Ben de şunu bir şey yapacağım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup lütfen bizi destekler misiniz? Evet evet kart seçiyoruz. Hangisini? Kim alnına yapıştırıyor? Çabuk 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 çabuk.
Bu, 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 bu.
Yapıştır alnına yapıştır alnına.
Ya o ne aldı?
Sen de yapıştır. Hadi seç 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 seç. Bir sürü kart var.
Hadi seçtim hadi seçtim.
Bir dakika bir dakika.
Anne.
Bu bu bu.
Hayır. With my hands.
Seç hadi seç seç.
Ya yok yok göremiyorum. Hadi hadi. Aa, burada.
Tamam alnınıza yapıştırın.
Baba.
Bir dakika yapıştırdınız mı? Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.